Challenge'ımıza hoş geldiniz.
Hoş.
Şimdi sorular soruyorum. Kim daha çok korkak? Kim daha çok suratsız? Kim daha çok dağınık?
Ben topluyorum.
E sus. Ya böyle olmaz ki.
Abla.
Kim daha çok dağınık?
Dağınıksın.
Çok da.
Ablan da kafanı görünmüyor.
Kim daha çok saç tarar?
<laughs>
Kim toplamacı?
Toplamacı mı? O ne demek?
Kim daha çabuk sıkılır? Kim sürekli bir şeyler ister? Kim daha çok obur?
<laughs> Ay Sare.
<laughs> Yanaş yanaş.
Kim daha çok çalışkan?
Ben ben.
Kim uyuşuk?
Uyuşuk ne ya?
Sare.
Kim daha çok hiperaktif? Kim daha çok huysuz? Kim daha çok yaramaz? Kim daha çok sevgi dolu? Kim daha çok şımarık?
Gözüme su geliyor benim.
E git. Gel kalk.
Kim daha çok ağlak?
Kalk kalk, sen de ağlaksın. Yürü.
Kim daha çok uykucu?
Ha Sare.
Kim daha çok ukala?
O kale ne? Allah üstünü açma.
Kim daha çok becerikli?
Becerikli ben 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 ben. Buldum.
Kim annesini daha çok seviyor?
Ben ben.
Kim babasını daha çok seviyor?
<laughs>
<laughs> Sorularımız bu kadar.
Bu çok direniyor.
Teşekkür ederiz.
Bu kadar mı?